Sevgili <clears throat> İkizler ve yükselen ikizler burçları, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, Haziran on beş ve otuz Haziran arası sizleri neler bekliyor? Bakalım kartlar bize neler söyletecek. Elimizden dilimizden geldiğince e, kartların bize söylediklerini, söylettiklerini size yansıtmaya çalışacağım. E, ben kartlarımı karıştırırken siz hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve de e, videoma ufak da olsa bir e, yorum bırakmayı unutmayınız lütfen. E, ayrıca e, abone olduğunuzda videolarımdan anında haberdar olmak için e, bildirim seslerini de açmayı unutmayın. Şimdi bakalım İkizler ve yükselen ikizler burçlarını Haziran on beş ve otuz Haziran arası neler bekliyor, ne tavsiyeler vereceğiz. En doğru kaynaklardan bizi en doğru şekilde bilgilendireceğine eminiz ve de kendinize uyanları sevgiyle alıp kabul edin. Hadi bakalım. Her burç için dört kart çekiyorum. Bunu her videomda da söylüyorum. Bakalım ilk kartınız değnek yedilisi. Yani size ilk söyleyeceğim şey, başkaları için bu kadar çok uğraşmaktan vazgeçin. Biraz da kendi hayatınızı düşünün. Çünkü e, uğraştıkça siz üzülürsünüz. E, artık e, yani kendi hayatınızla ilgilenmenin bence vaktinin e, geldiğini söylüyor değnek yedilisi. Kupa Prensi. Yani şöyle söyleyeyim. Hiç gözünüzü karartmayın. Yani gözünüz kör olmasın. Biraz da kendinizi düşünün. Kendi yolunuza bakın. Yani e, başlangıç yapmaktan çekinmeyin. Bu söylediklerim sadece bir başlangıç. Dört kartı da açtıktan sonra detaylı değerlendireceğim. Bilginiz olsun. Üçüncü kartınız Tılsım Dörtlüsü. Bazı fırsatlar var ama o fırsatları e, göremiyor olabilirsiniz. Biraz daha böyle e, yeni başlangıçlara ya da yeni fırsatlara açık olmanız gerekiyor. Yani açıkçası e, gözünüzü dört açın diyeyim ben size. Yani bir de elinizdeki fırsatları değerlendirin, beklemeyin, e, daha sonrasını beklemeyin. E, yatırım yapmak isteyenler varsa e, yatırım yapmaktan korkmayın. Çünkü e, Biraz e, cesaret etmeniz gerekli. E, bir bekleme enerjisi mevcut şu anda İkizler Burcu için. Hani bekleme, düşünme e, ya da kendini düşünmeme, başkaları için uğraşma enerjisi var. E, Kılıç üçlüsü geldi en sonki kartınız. Kılıç üçlüsü de yani e, şöyle söyleyeyim size. E, Kılıç üçlüsünü de hiç sevmem. Böyle kalbim parçalanıyor onu gördüğümde. Ee, size bonus bir kart çekeceğim. Bu burada kalsın. Bunu en son açacağım. Bunu da e, kılıç üçlüsüyle birleştirmek için açacağım. Çünkü bana çok farklı şeyler hissettirdi. Şu destemi bırakayım. Biz değnek yedilisiyle en güzeli başlayalım. Kupa yedilisi. Ay pardon, değnek yedilisi. Ee, bu kart en başında da dediğim gibi aslında şey mücadele kartıdır. Ee, savunma, direnç e, ya da bulunduğunuz pozisyonu koruma anlamına da gelir. Ee, İkizler Burcu için bu ay e, fikirlerinizi, inançlarınızı ya da kararlarınızı savunmanız gerektiğini de ifade ediyor. Özellikle iş hayatı ya da sosyal çevrede sizi sorgulayan veya yargılayan kişiler olabilir. E, fikir ayrılıkları e, yaşayacak olabilirsiniz bazılarınız. Ama unutmayın, bu kart size şunu söyler. E, haklısın, yeterince güçlü ve e, donanımlısın. Sadece dik dur der. E, bu dönemde e, sınırlarınızı <clears throat> belirlemek çok önemli olacak. Hayır demeyi öğrenmek enerjisi, enerjinizi korumanın bir parçası olacak. Kendinize inandığınızda dış seslerin etkisi azalır. Bunu unutmayın. Bu ay bu içsel gücü aktif hale getirme zamanı. Kimileriniz için en başında dediğim gibi artık başkaları için değil kendiniz için mücadele etmeniz gerekli. Bazılarının sorumluluklarını üstünüzden atmanız e, gerekir. Kendi fikirlerinizle ilerlemeniz gerekir. E, çevrenizdeki çevrenizde e, sizi etkileyen kim varsa artık onları susturmanın tam zamanı sizin için. İkinci kartımız Kupa Prensi. E, bazen aşk habercisi olarak da bilinir. E, bu kart duygusal teklifleri, e, romantik başlangıçları veya duygusal haberleri de temsil eder. E, Haziran ayında kalbiniz hassas olabilir. Ee, yeni bir aşk, duygusal bir yakınlaşma ya da birinin size e, duygularını ifade etmesi de mümkün. E, aynı zamanda Kupa Prensi sanat, e, sanat ve hayallerle de bağlantılıdır. Eğer bir süredir e, sanatsal bir projeye başlamak istiyor iseniz, bu yazmak, çizmek, dans etmek ya da müzik yapmak e, istiyorsanız uzun zamandır, aslında şimdi tam zamanının olduğunu, yani şu anda e, çok ihtiyacınızın olduğu bir dönemi de ifade ediyor açıkçası. E, ancak bu kartın bir e, uyarısı var. E, gerçekleş, e, gerçeklikten uzaklaşmayın diyor size. Aşkta ya da duygusal hayatta e, o pembe e, gözlükleri artık çıkarmanız e, gerektiğini söylüyor. Çıkarmaz iseniz e, ilerleyen zamanda bir hayal kırıklığı e, yaşayabilirsiniz. Kalbinizi açın e, ama ayaklarınız da yere bassın diyor sizlere. Üçüncü kartımız e, Tılsım Dörtlüsü. E, bu kart e, güvenlik <clears throat> pardon e, güvenlik ihtiyacını, kontrol arzusunu ve e, bırakmakta zorlanmayı anlatır bize aslında. Maddi ya da duygusal alanlarda bir şeyi çok sıkı tutuyor olabilirsiniz. Ee, belki bir kişiyi, belki bir kariyer e, hedefini ya da bir duyguyu da olabilir. Ee, Haziran ayında bırakmak ya da rahatlamak teması karşınıza çıkacak. Ee, eğer kendinizi çok sıkı kontrol altında tutuyor iseniz, her şeyi planlamaya çalışıyor iseniz, e, bu kart size şunu fısıldıyor aslında. Bazen bırakmak en büyük özgürlüktür. Bunu unutmayın. Aynı zamanda bu kart para ve maddi konularda da e, dikkatli olmanız e, gerektiğini hatırlatıyor. Birikim yapmak iyi ama kıtlık e, bilinciyle hareket etmek sizi kısıtlayabilir. Akışta kalmak bolluğu çağırır. Bunu unutmayın. E, Kılıç üçlüsü dördüncü ve de son kartımız. E, <clears throat> Kılıç üçlüsü genelde e, kalp kırıklıklarını, hayal kırıklıklarını ve e, içsel acıları da bazılarınızı, bazılarınız için aslında temsil ediyor. E, bu kart sizi korkutmasın. Çünkü e, bazen en büyük ruhsal büyümeler e, en büyük acılardan sonra gelir. Bunu unutmayın. Haziran ayında geçmişler, e, geçmişten gelen bir yara tekrar su yüzüne çıkabilir. Bir ayrılık, bir ihaneti hatırlama ya da e, bastırdığınız bir duygunun yeniden aktive olması gibi.
E, ama bu süreç size şunu e, <clears throat> söylüyor. Artık iyileşme vakti diyor bir yandan da. Bu kart aynı zamanda e, zihinsel yükleri bırakma zamanını işaret ediyor. Affetmek sadece karşınızdaki kişi için değil, kendinizi de özgürleştirmektir. Bunu unutmayın. Ayrıca e, acı duymak insan olmanın bir parçası, evet. E, bu kart diyor ki acıyı bastırmak değil, onunla yüzleşmek sizi güçlendirir diyor. E, şimdi en başında ne dedik? E, değnek yedilisi. Kendi fikirlerinizi savunmanız gereken bir dönem. E, Kupa Prensi, yeni duygular, romantizm, e, yaratıcılığın açığa çıkmasını söylüyordu. Tılsım dörtlüsü kontrolü bırakmak ve akışa e, güvenmek gerektiğini ifade ediyordu. Kılıç üçlüsü derin bir e, şifalanma ve de affetme sürecini bize işaret etti. E, şimdi size en başında söylemiştim. Size bonus bir kart çekeceğim diye. Şimdi kılıç üçlüsü, bakın. Tılsım onlusu geldi, tamam mı? Söyleyeceğim e, bazılarınızı gerçekten çok fazla e, ilgilendiriyor. Onu söyleyeyim ilk önce. Tılsım dörtlüsü ne diyordu? Akışa güvenin. Yani akışta kalın, akışa güvenin. Bu kadar kendinizi kasmayın. E, ilişkisi olanlar, hayatında biri olanlar ya da e, evli olanlar diyeyim. E, eğer ki e, nasıl söylesem, nasıl anlatsam, bir dakika <laughs> kelimeleri toparlayacağım şimdi. Ee, çok fazla düşünüyorsunuz bazılarınız. Bazılarınız aslında partnerinin onu aldattığını bile düşünüyor olabilir. Bazılarınız da geçmişten bir aldatılma e, olduğu için halen daha o duyguda kalmış da olabilir. Yani e, yine beni aldatır mı, yine aynı e, şeyi yapar mı gibi tekrardan düşünüyor olabilir. O fikirden çıkmayanlarınız var aranızda ama o düşünceden çıkmanız e, gerekiyor. Çünkü hiçbir şey artık eskisi gibi değil. Tılsım onlusu, bakın onlu. Onluların hepsi bir tamamlanma temasını bize içerir. Bunu unutmayın. Ee, tılsım onlusu bize diyor ki sen o düşüncelerden çık, akışa güven.
O düşünceler seni haliyle üzüyor, yoruyor. Akışa güvendiğin takdirde mutlu olacaksın. Mutlu oldukça ilişkinin aslında geçmişteki gibi olmadığını, kendinize yeni bir başlangıç yapmanız gerektiğini ifade ediyor. İlişkinize bazılarınız için yeniden bir fırsat verecek de olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani akışa güvenin. Bazı duygular bazı insanlar tarafından ayrı, açıkçası çevrenizdekiler tarafından size devamlı böyle hatırlatıyor, hatırlatılıyor olabilir. Ama artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını, akışa güvenmeniz gerektiğini ve de bazılarınız için artık kendi dünyanızı e, mutlu etmek için kendinizle barışmanız gerektiğini ve de o e, eski duyguları üstünüzden atmanız gerektiğini söylüyor. Şimdi e, <clears throat> Haziran ayı İkizler Burcu'nun ayı biliyorsunuz. E, o yüzden diğer e, burçlara bunu e, yapmayacağım ama sadece İkizler Burcu için e, yapacağım. Bana bu açılımda, aklınıza bu açılımla ilgili, bu söylediklerimle ilgili size uyan ama kafanıza takılan bir soru varsa yoruma bırakın. Ben size e, bir kart çekeceğim ve de o kartın sonucunda doğum günü hediyesi olarak ben size e, yazacağım. Bu da benim size doğum günü hediyem olsun. Şimdi ne diyorduk? Kendinize iyi bakın, huzurlu kalın, bereketli kalın. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Ama beni takipte kalmayı da unutmayın. Hoşça kalın.